Televizyonda kablosuz internet bağlantısı nasıl yapılır onu göreceğiz. İlk olarak kumandamızın üzerinde bulunan menü tuşuna basıyoruz. Şöyle bir panel geliyor. Yukarı tuşuyla şu üst kısma geliyoruz. Kumanda üzerindeki sağ tuşa basıp ayarlara geliyoruz. Ve OK tuşuna basıyoruz. Buradan sağ tuşa basarak internet yazılan kısma geliyoruz. Kumanda üzerinde aşağı tuşa basıyoruz. Bağlantı tipini değiştir kısmından OK tuşuna basıyoruz. Aşağı tuşa basarak kablosuz bölümüne geliyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Wi-Fi açmak istiyor musunuz? Sağ tuş yapıp evet dedikten sonra OK tuşuna basıyoruz. İşte internet bağlantımız çıktı. Kumanda da OK'ye basıyoruz. Bu bölüme şifremizi yazıyoruz. Kumandamızın üzerine bulunan bu yeşil tuşa basıyoruz. Bağlantı kuruluyor. İnternet girişimiz sağlandı. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.